Bu televizyonlar, şunlar, bunlar, gazeteler, yok ihtilaf çıktı, yok kavga çıktı, yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Bunların hiçbirisine inanmayın. Her birimiz, her birimiz Türkiye'nin geleceği için endişe taşıyoruz ve bu endişeleri gidermeye çalışıyoruz. Siz üretmezseniz seksen beş milyon insan aç kalır. Dolayısıyla sizin üretmeniz bizim açımızdan da, Türkiye açısından da son derece değerli. Bakın biz ayçiçeğini dışarıdan alıyoruz, buğdayı dışarıdan alıyoruz, mercimeği dışarıdan alıyoruz, mısırı dışarıdan alıyoruz, canlı hayvanı dışarıdan alıyoruz, efendim eti dışarıdan alıyoruz. Oysa bunların tamamını Türkiye'de üretmek mümkün. Buradan söz vereyim sizlere de. Kırsalda çalışan kadınlar ve gençler tamamı sigortalı olacak. Onların sigorta primini devlet ödeyecek.
Genel Başkanımızla yüz elli günde yüz elli proje kapsamında yoğun bir günün içerisindeyiz. Ee, tabii ki Seymen köyümüzden e, geçmeden gidemezdik. Buradan Değirmenköy'e geçeceğiz. Çiftçilerimize, özellikle Silivri, Çatalca gibi e, bölgemizdeki çiftçilerimize hangi destekleri nasıl sunuyoruz onları anlatacağız ve mazot desteğinin e, başlangıcını genel başkanımızla beraber yapacağız. E, Örnekköy sözümüz vardı. Az önce hem ilçe başkanımız, e, hem muhtarımız, hem e, genel sekreter yardımcımız görüyoruz ki karşılıklı konuşmalarımız yoluna girmiş, birçok iş yapılmış, yapılmaya devam eden e, saha vesaire gibi işlerimiz de devam ediyor. İnşallah burada çok güzel bir ışık yakıyoruz. Köylerimiz nitelikli, kimlikli, üreten yerler olsun ki e, İstanbul'un hem kırsalı zengin hem kent içi zengin. E, kentten, e, köylerden kente bir özenti vardı. Tersine dönecek, artık şehirler köylere e, özenti duyacak. Ben de onların gibi yaşasam, onların olduğu yerde yaşasın diyecekler. Biz size bu konuda e, destek olacağız. Buradan da e, Genel Başkanımızın özellikle tarıma, e, kırsala nasıl değer verdiğini biliyoruz. Buradan da bütün ülkemize bir mesaj vermenin gayreti, çabası içerisinde olacağız.